Yine bir esnafımızın yanındayız efendim. Birlikte geliyoruz. Kadın dediğimiz zaman akan sular gerçekten de duruyor. Tabii ki efendim kadınların artık el atmadığı hiçbir iş kalmadı. Arkamızda bir lahmacun ustası var. İnanmayacaksınız ama gerçekten de lahmacun ustası. Şöyle buradan geçeyim. Efendim Aysel Hanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii ki önce bir pandemi dönemini bir sizinle konuşalım.
Evet,
Bu pandemi süreci şimdi tabii ki burası bir restoran olduğu için bu kapanma sürecinde çok büyük sıkıntılarınız illaki oldu.
evet, oldu.
Biraz bu sıkıntılardan bahseder miyiz?
Ya sıkıntımız şu, masa sandalyemiz kapalı. Gelen giden oturamıyor, müşteri oturtamıyoruz. Onun için iş de olmuyor, paket de fazla gitmiyor. İşte böyle sıkıntı maalesef yaşıyoruz. Ama sonumuz ne olacak bilmiyorum.
Şimdi tabii ki efendim takdir edersiniz ki hem Antalya'nın sıcağı, onun dışında zaten maskelerimiz de var.
Evet, evet.
Kendisi o kadar yoğun bir iş ki aslında bu.
Sıcak fırın önünde
İnanılmaz sıcak gerçekten. Bir de maskeyle çalışıyor mecburen hijyen açısından en azından. Peki zorlukları olmuyor mu?
oluyor. Çünkü fırın sıcak.
Mesela hani işinizle de ilgili konuşmuş olalım.
<laughs>
<laughs>
Fırın sıcak zaten. Hem dışarıda sıcak. Mecbur maske de olduğu için daha çok sıkıntı oluyor. Ama ben halkımız için her şey yaparım.
Peki bu kısıtlamalar içerisinde hiç böyle mesela yasağı çiğnediğiniz, dışarıya çıktığınız oldu mu?
Yok. Biz işten çıkıp buraya geldik. Buradan eve gidiyoruz çünkü ben şeyim var. Yani çalışma iznimiz var.
İzin belgeniz var.
Belgemiz var yani.
Harika. Peki mesela şu an tabii ki masalarımız maalesef ki bomboş, kapalı olduğu için.
Evet, kapalı.
Mesela bu tekrardan açıldığı zaman ne hissedeceksiniz?
Evet. Vallahi büyük bir his var içimde. İşimiz güzelleşir. Herkes mutlu bir şekilde çalışır. Personel olsun, biz olsun.
Tabii şimdi şöyle bakmak gerekiyor.
Yani şu an daha rahat olacağını düşünüyorum yani. Daha rahat, daha ferah olur. Herkes mutlu olur inşallah, hastalık geçince daha iyi olur.
Peki hiç devlet yardımı aldınız mı? Böyle bir talebiniz oldu mu devlet tarafından?
Talep başvurdum. Daha önce bir esnaf yardımı vardı, 25 TL aldım. Onu da zaten daha duruyor. Şimdi 5 lira daha verecekler diyorlar. Ben onu 750 almıştım. 750, 750 yatıyordu. 2 ay aldım. Daha duruyor, bilmiyorum. Daha onu verecek mi, vermeyecek mi, üstünü tamamlayacak mı bilmiyorum.
Anlıyorum.
Bekliyorum.
Peki son olarak hem izleyicilerimiz için de söylemek istediğiniz bir şey var mı? Onu da dinleyelim sizden.
Unuttum.
<laughs> İşte kadın olmak zaten başlı başına zor efendim, biliyorsunuz.
Evet, aynen.
Kadın her yerde. Dolayısıyla gördüğünüz üzere yani şu eller efendim görüyorsunuz.
Hamur, ekmek, pide, lahmacun, <laughs> fırın.
Kocaman kocaman kürekleri tutuyor. Vallahi maşallahınız var. <laughs> Önce onu söyleyeyim. Her zaman.
İkram edebilirim.
Ay çok teşekkür ederiz.
Ne
Maske, mesafe, değil mi?
Evet, hijyen.
Hijyen, bunların hepsinin önemi var.
Aynen, aynen.
Mutlaka ve mutlaka efendim.
Mutlaka olmalı. Olmalı. Herkes hijyen şeylerini devam ederse biraz önce bu hastalıktan herkes kurtulur. Herkes dikkat ederse daha çok kurtulur.
Aynen öyle. İnşallah valla. O zaman ne diyoruz efendim? Tabii ki polis gücü her zaman her yerde. Görüşmek dileğiyle.
Herkesi çok seviyoruz.